Böreğin hamuru için 1 su bardağı su, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 1 yemek kaşığı sirke, 2 tane yumurta, sarısının birini alıyorum, böreğin üzerine kullanacağım. Diğerini ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı tuz. İlave ettikten sonra iyice karıştıralım malzemeleri. Unu ilave etmeye geçelim. Hamuru toparlamaya geçiyorum. Hamuru yoğurup toparladım. Toplamda 6 su bardağı un kullandım. Tabii ki bu un değişkenlik gösterebilir yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre. Sizler unu kontrollü bir şekilde ilave edin. Hamuru bir 10 dakika dinlenmeye bırakalım. Böreğin iç malzemesi için toplamda 200 gram beyaz peynir kullanacağım. Öncelikle beyaz peyniri iyice ezelim. Beyaz peyniri ezdikten sonra 50 gram da tulum peyniri koyuyorum içerisine. İçerisine başka herhangi bir şey ilave etmeyeceğim. Sade, nefis peynirli bir börek hazırlayacağım. İç malzemeyi hazırladıktan sonra böreği yapmaya geçelim. Hamuru tezgaha alıyorum. Un serperek hamuru toparlıyorum. Ve 4 tane beze elde ediyorum. 4 tane bezeyi hazırladıktan sonra kenara alıyorum. Bezelerden ilk öncelikle bir tanesini alıp açmaya başlıyorum. Birazcık un serperek hamuru rahat bir şekilde açalım. İlk öncelikle merdane kullanıyorum. Merdaneyi büyüttükten sonra oklavayla açmaya tekrar geçiyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Yufkamızı açabildiğimiz kadar ince açtık. Daha sonra içerisine oda sıcaklığında eritilmiş tereyağı süreceğim. Toplamda 50 gram tereyağı var arkadaşlar burada. Fırçayla her tarafını iyice sürüyorum. Yağ sürmediğim yerleri yağlıyorum fırçayla. Aynı şekilde yine yağlama işlemine devam ettiriyorum.
Evet.
İlk böreğimizin hamurunu yağladıktan sonra kenara alıyorum. Böreğimizin ilk katı iki hamurdan oluşuyor.
Evet arkadaşlar. Ben
İkinci hamuru da açtıktan sonra tekrar tereyağını her tarafını yağlıyorum. İkinci hamuru yağladıktan sonra önce yağlamış olduğumuz hamuru içerisine koyuyorum. Aynı şekilde tekrar hamurun üzerine kapatıyorum. Bu şekilde. Daha sonra yağsız yerleri tekrar yağlıyorum. Hamuru iyice üzerine kapattım. Yağladıktan sonra bunu kenara alıyorum. Diğer iki bezemi de aynı şekilde hazırlıyorum.
Ben de yapıyorum arkadaşlar.
İki hamuru bu şekilde hazırladıktan sonra tekrar yavaş yavaş açmaya başlayalım. Tepsinin büyüklüğüne göre hamurumuzu inceltelim. İyice açtıktan sonra tepsiye hamurumuzu koyalım.
Nane.
İlk hamuru açıp tepsiye koyduktan sonra içerisine peynirli malzemeyi koyalım. Peynirli malzemeyi her tarafa eşit şekilde dizdikten sonra diğer hamuru da üzerine kapatalım. İkinci hamuru da açtık. Peynirli malzemenin üzerine kapatalım. İkinci hamuru da üzerine kapatalım. Ben tepsinin altına yağlı kağıt koydum. İsterseniz sizler kullanmayabilirsiniz arkadaşlar. Üzerine bir tane yumurta sarısı sürelim.
Ben de.
Son olarak da bıçakla şeklini veriyorum. Üzerine çizikler atıyorum. Böreği hazırladıktan sonra 200 derece fırında kızarana kadar pişirelim. Nefis böreğimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti. Çıtır çıtır kat kat bir börek. Hem çok kolay arkadaşlar hem de çok lezzetli bir börek tarifi. Şimdi servise hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi yakından da göstereyim. Böreğim kat kat inanılmaz lezzetli bir börek oldu. Şu şekilde bütün katları belli ve kıtır kıtır oldu. Hiç vaktinizi almadan oldukça pratik olan bu böreği sizler de evinizde çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Deneyecek olan bütün herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bu çıktı.